Bir milletvekilinin görevi tweet atmak mıdır? Yoksa halkın tepkisini örgütlemek ya da iktidarın bu uygulamaları karşısında bir bariyer çekmek midir? Artık öyle tuhaf şeyler oluyor ki AKP'ye muhalefeti AKP'liler yapmaya başladı. Cumhur İttifakı yapmaya başladı. Hatta havuz medyası yapmaya başladı. Ancak acı olan şudur ki evet CHP'liler başka muhalif partilerde tatil beldelerinden tweet atıyorlar. Şimdi senin çıkardığın listeden okuyacağım. İsim okumayacağım. Şaşırtıcı bir sayı okuyacağım. 49 milletvekili bu bütçe kanunu ile ilgili oylamaya katılmıyor. Ama şunu ifade edeyim, belki okuyucular buradan bir şey bulabilirler. Bu oylamaya katılmayanlar en çok tweet'e atan milletvekilleri. Ne acayip.
O sayı 68 olmuş galiba. Ben yanlış mı hesapladım bilmiyorum. 68 diyorlar da. Evet.
68 mi diyor?
Yani tabii İYİ Parti'den de katılmayan var yarı yarıya.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni okuyorum önümdeki listede.
Diğerlerinden de var. Hı hı. Hı hı.
49.
Şimdi şöyle Erk, biz hangi politikayı destekledik, neyin peşinden gittik? Yeniden inşadan söz edildi değil mi? Ben de bu en çok bundan çok etkilendim. Her sefer anlatıyordum. Evet, yeniden inşaya ihtiyaç var. Bu çok önemli bir amaçtı. Fakat görüyoruz ki yeniden inşa diye bir şey yok. Kendilerini inşayla meşguller. Yani bir resim var önümüzde. O resmi çiziyorlar. O resme artık nasıl bir resim? İnsanları siyasetten bezdirip, tiksindirip, uzaklaştırır bir hale getirdiler. Yani zaten iktidara bütün oklar çevrilmişti. Herkes iktidardan sıkıntılarını dile getiriyorlardı ve bu yüzden birleştiler. Yani %48 böyle oluştu. Fakat o %48 bir başka boşluğa düştü şimdi. Destekledikleri tarafta da bir değişiklik yok. Yani yeminler edildi, siyaset tekrar başladı ama onun bir sınıf atlama yeri, yani bir saraya dahil olma, yani saraylı olma halini gördüler. Yani bir saray tebaası, bir halk tebaası var karşında. Biz de bu haldeyiz. Nasıl diyeyim sana, külliyeyle meclisi toplasan belki hani çalışanlar, külliyedekiler vesaire 6.000 kişi gibi düşünsen, Osmanlı'da da zaten 6.000 kişiymiş saraya dahil olan. Yani saraylılar ve tebaa olarak gördükleri halk. Yani bu duruma düştük biz. Fark etmiyor. Orada pekala hep birlikte hareket edebiliyorlar.
Siyasiler ve halk olarak aynı saraylılar ve tebaa gibi böyle bir duruma düştük.
Aynen.
Örneklerini de vereceğiz. Yani örneklerini de vereceğiz.
Şimdi bakıyorsun, O gece evet oylama yapılıyor. Evet çoğunluk var. Bu zamlar geçecek ve o yüzden katılmayalım gibi bir görüş. Efendim böyle bir lükse sahip değilsiniz. Çok ciddi bir torba yasa. O torba yasanın içinde neler yok ki? Yani vergi zamlarının dışında infaz kanunda değişiklikler var, şu var, bu var ve çok ciddi bir şekilde Cumhurbaşkanı'na verilen yetkiler var. Bunları halk bilmiyor. Siz biliyorsunuz. Çünkü o yasa teklifini siz incelediniz komisyonlarda. Biraz biraz kırıntısı medyaya duyuldu. Haberdar öyle ya da böyle olundu. Ama yasanın son halini siz biliyorsunuz. Bu halkın o yasa geçtiği zaman neler yaşayacağının farkındasınız. Nasıl içinize sinip de o oylamada bulunamıyorsunuz? Bu çok enteresan. Orada bulunmalı. Buna çok fazlasıyla dikkat çekecek bir takım atraksiyonlar geliştirmeli. Yani öyle ki bir gümbürtü kopartılmalı ki halk da bilmeli ki orada hakkı sonuna kadar kullanılıyor.